Sayın Başkanım, uzun süren bir kulüpler bir toplantısı oldu. MHK'nin bir listesi var. Hem yayın ihalesi durumu var. MHK ile başlayıp içerinizden konuşuldu mu? Ortak bir karar var mı? MHK'nin. Önce şunu da söyleyeyim. Siz buradaki toplantıda bir sistemden bahsetmiştiniz. Bunu da hatırlatarak yani kamuoyuna söyledim bunu. Biz isimler değil, sistem değişsin istiyoruz demiştiniz. Buradan böyle size
Sizin de söylediğiniz gibi yani bugünkü toplantının iki ana gündem maddesi vardı. Birisi kamuoyunda malum olduğu gibi Merkez Hakem Kurulu'nun almış olduğu karar. O karar konuşuldu. Kulüp başkanlarımız 10 başkan fiilen, pardon affedersiniz 8 başkan fiilen, 8 başkan da online olarak katıldı. Barcelona'ya havaalanına iner inmez Burak Başkanımız da toplantıya iştirak ettiler. Toplantıda olmayan kulüplerimiz Konyaspor ve Alanyaspor kulüplerimizdi. Yani görüş ayrılıkları olmasına rağmen genellikle kulüp başkanlarımız Merkez Hakem Kurulu'nun almış olduğu bu kararın zamanlamasıyla alakalı olarak endişelerini dile getirdiler ve bu konuda hemen hemen bütün kulüplerimiz hemfikirdi zamanlama açısından. Ve şekil olarak da tabii ki detaylı olarak hangi kriterler göz önünde bulundurularak bu hakemlerle yol ayrılığına gelindiği konusunda kulüp başkanlarımızın kafasında ciddi soru işaretleri ve endişeleri olduğunu ifade edebilirim. Onun haricinde de tabii ki her ne kadar da yani burası bir kulüpler birliği ise de her kulübün, her kulüp başkanının, her kulüp yönetiminin farklı farklı görüşlerinin olması da son derece doğal. Ama az önce de ifade ettiğim gibi üzerinde görüş birliğine ve fikir birliğine vardığımız konuları zamanlama açısından uygun olmadığı yönünde başkanlarımız görüş ifade ettiler. Ve yine bazı başkanlarımız da şekil olarak derinlemesine bilgi sahibi olmadığımız için şekil olarak hangi kriterler göz önünde bulundurularaktan böyle bir karar aldığı konusunda düşüncelerini ifade ettiler. MHK ile alakalı olarak söyleyeceğim, yani yapmış olduğumuz toplantıda söyleyeceklerim benim bundan ibaret.
Evet.
Yayın konusu var. Yayına geçmeden önce diğer başkanlar bireysel olarak kendi fikir kulüp adına fikirlerini beyan ettiler. Yani doğru veya yanlış diye. Trabzonspor Kulübü adına sizin bu yönde açıklamanız ne olur?
Ben Trabzonspor Kulübü olarak bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer hani kamuoyundaki tartışmaların üzerinden gideceksek burada bu uygulamada en fazla sıkıntıyı yaşayan kulüp Trabzonspor Kulübü. Ben de Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak şunu söyleyebilirim. Yani bu uygulama keşke ya devre arasında olsaydı ama devre arasına da yetişmiyor idiyse de sezon sonunda yapılması çok daha doğru ve çok daha uygun olurdu diye kendi görüşümü de ifade edebilirim. Yani ben de aynı şekilde yani zamanlama açısından pek doğru bulmadığımı söyleyebilirim. Ama netice itibariyle yalnız burada bir şeyi göz ardı etmememiz lazım. Yine kendi fikrimi söylüyorum, Kulüpler Birliği adına konuşmuyorum. Netice itibariyle bu verilmiş olan karar Merkez Hakem Kurulu'nun almış olduğu ve Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyelerinin ve Sayın Başkanı'nın onaylamış olduğu ve yürürlüğe koymuş olduğu bir karardır. Tabii ki ciddi şekilde yani bundan sonraki 10 haftalık sürecin nasıl geçeceği konusunda insanların kafasında ciddi şekilde soru işareti var. Bu sürecin sağlıklı geçeceği konusunda bugün yapmış olduğu konuşmada teminatı veren Merkez Hakem Kurulu Başkanı. Bundan da şunu ifade etmek istiyorum. Bu kararı veren kurum aynı zamanda bu kararın ve ileriye dönük olarak da işleyişin sorumluluğunu da üzerine almıştır. Bu da zaten işin doğasında vardır. Doğası gereğidir. Dolayısıyla o kararı verip o sorumluluğu üzerine, yani şahsım adına konuşuyorum, o kararı verip o sorumluluğu üzerine alan insanları da hani neden böyle bir karar aldınız diye eleştirmek de yani pek doğru ve sağlıklı bir bakış açısı olmaz. Benim de söyleyeceğim Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak bunlarla sınırlı.
Başkanım, Türkiye Futbol Federasyonu
Çünkü bu sorumluluk onların elinde. Yani kararı veren kurum Türkiye Futbol Federasyonu. Öneren kurul Merkez Hakem Kurulu.
çünkü ifadesi diyor ki başkanım, bir an bile vakit kaybedemezdik. Bu kararı acil almamız gerekiyor ifadesi var Sayın Başkanım. Bir de şunu sorayım. Yani bu hafta bundan sonra çok fazla hakem listeden çıkmış durumda. Kendini bırakan, hafta isteyen hakemler de oldu veya olacaktı. Bir sıkıntı yaşanabilir mi hakem atamalarında Süper Lig'le ilgili maçlara?
Yanılmıyorsam bugün yapmış olduğu basın toplantısında bu soru Sayın Merkez Hakem Kurulu Başkanı'na yöneltildiği zaman şu ifadeyi kullandı. 8 binin üzerinde şeyimiz, bir kadromuz ve 6 bin civarında da bir hakem kadromuz var dedi. Yani böylesine geniş bir rakama sahip oldukları yerde herhalde bunu da en ince detayıyla, en ince ayrıntısıyla hesaplayarak böyle bir karar aldıklarına inanıyorum. Yani öyle düşünüyorum daha doğrusu.
Sayın Başkan, Türkiye Futbol Federasyonu yönelik kulüplerden açıklamalar, sorular geldi. Kulüpler Birliği ile Türkiye Futbol Federasyonu hakkında bu konuda herhangi bir toplantı, herhangi bir görüşme, peki hani herhangi bir gelişme var mı?
Şimdi bizim oluşturmuş olduğumuz Türkiye Futbol Federasyonu ile ve Merkez Hakem Kurulu ile Kulüpler Birliği'nin oluşturmuş olduğu MHK Çalışma Grubu, sizlerin de malum olduğu üzere ve bunu da yanılmıyorsam şu platformda 2-3 kere, federasyon çıkışında da birkaç kere çok açık net olarak ifade ettik. Yani bizim sıkıntımız isimlerle değil, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Şaban değil. Bizim sıkıntımız sistemle. Sistemin çağdaş bir sistem olmadığı, sistemin şeffaf bir sistem olmadığı ve sistemden kaynaklanan sıkıntıların yansıdığı bir süreç yaşadığımızı, sistemdeki sıkıntıları çözmediğimiz takdirde isimler ne kadar değişirse değişsin, yani 13 MHK değişmiş son 20 sene içerisinde, biz hala aynı sıkıntıları, aynı problemleri konuştuğumuzu ifade etmiştim. Bizim bütün çalışmalarımızda zaten Sayın David Eleni'nin de Türkiye Futbol Federasyonu tarafından danışman olarak atanmasından sonra bizim bütün çalışmalarımız sistemdeki sıkıntılar üzerineydi. Yani kadroyla alakalı olarak, isimlerle alakalı olarak, atamalarla alakalı olarak, hakem değişiklikleriyle alakalı olarak, terfilerle alakalı olarak ne bir dahli vardır kulüplerimizin, kulüplerimiz adına konuşuyorum, kulüplerimizin ne bir dahli vardır ne de öyle bir önerisi olmuştur. Zaten olamaz da. Sıkıntının sistemde olduğunu ifade eden bir kurum olarak bizim tamamen çalışmalarımız sistemle alakalıydı. Yani bu son gelişen olaylar ortak çalışma grubunun bilgisi, ilgisi ve ilgi alanının dışında ortaya çıkan gelişmeler bunlar.
Başkanım, yayın konusu çok merak ediliyor. Sonucu federasyonun görüşmeleri oldu. Sonra beIN Spor'la denildi. Sonra o kabul edilmedi. Diğer kurumlar. Peki Kulüpler Birliği'nin bakışı ne bu konuya?
Ana paket hala dışarıda.
Ana paket hala boşta. Sizin bakışınız nedir Kulüpler Birliği olarak? Kulüpler yeterli buluyor mu teklifi? Yeterli bulmadığınız için mi bunlar erteleniyor?
Ve Süper Lig TV projesi olabilecek proje.
Gerçekleşebilir mi?
Şimdi arkadaşlar, yani bu soruya cevap vermeden önce şöyle bir 3 sene geriye doğru gidelim. Yani 3 sene öncesinde Süper Lig kulüplerine, yani tüm kulüplerimiz adına konuşuyorum, 3 puan karşılığı Süper Lig kulüplerimizin naklen yayından elde etmiş oldukları gelir 800 bin euroydu.
Bu iyi anlaşıldı değil mi? Yani 3 puan alıyorsunuz, kasanıza 800 bin euro giriyor. Süreç içerisinde tamamen Türk lirasına dönüş, tamamen Türk lirasına dönüş ve talep edilen indirimlerle bugün itibariyle gelmiş olduğumuz noktada 3 puan karşılığında kulüplerimizin kasasına giren para 3 puan karşılığında 180 bin euro. Evet. Diğer bir ifadeyle 3 sene içerisinde kulüplerimiz %80'e varan bir gelir kaybına uğramış durumdalar. Yine defaatlerle ben bunu ifade etmeye çalıştım. 4 büyük kulübümüz ve bazı şirket kulüplerimizin haricinde Anadolu kulüplerimizin tamamının gelirlerinin %80, %90'ı naklen yayın gelirlerinden oluşuyor. İsim vermekte de imtina etmeyeceğim. Gelir gider dengesini en iyi muhafaza eden, en disiplinli finansal ve ekonomik politika izleyen Sivasspor Kulübümüz bugün 100 milyon liraya varan bir borç yüküyle ve bir bütçe açığıyla karşı karşıya. Ve bu açığın da tamamına yakın bir bölümü, hatta tamamı, belki de daha fazlası, çünkü Avrupa kupalarından da bir gelir elde ettiler. Daha fazlası bu naklen yayın gelirinde uğramış olduğumuz kayıplardan kaynaklanıyor. Şimdi bugüne kadar yapılan indirimlerin ve gelmiş olduğumuz noktada da zaten şöyle ifade edeyim ben. 4 sene önce işte 550 milyon dolar diye ifade edilen bir gelir, bugün itibariyle baktığımız zaman 2 milyar 675 milyon TL, bu da yanılmıyorsam 150 milyon dolar. Şimdi burada da yine döviz cinsinden değerlendirecek olursak 400 milyon dolara yakın bir gelir kaybı söz konusu. Bu indirim talepleriyle ilk defa karşılaştığımız yüze geldiğimiz zaman ben bunu çok açık net olarak ifade ettim. Talep edildiği zaman Anadolu kulüplerimizin tamamının gelirinin %80, %90'ı naklen yayın gelirlerinden oluşuyor. Ve yine maalesef bu kulüplerimizin tamamı naklen yayın gelirlerini 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık, hatta 5 yıllık bir süreyle bankalara temlik ederek kredi kullandıklarını ifade ettim. O geliri sabit görerek bunu yaptılar bu kulüplerimiz. Burada yapılacak olan indirimlerin Anadolu futbolunun ekonomisine, dolayısıyla Anadolu futbolu yoksa Türk futbolu yoktur. Zaman zaman kullandığım bir ifade de vardır benim. Anadolu futbolu dörtten büyüktür diye. Kendimizi de işin içerisine kataraktan. Çünkü Trabzonspor'un gelirine, bütçesine baktığımız zaman %20'lik bir paydayı teşkil ediyor naklen yayın gelirleri. Ama Anadolu futbolu çöküntüye uğradığı anda ülke futbolu çöker. Ve bu süreç aslında 3 sene öncesinden başladı. Bugün gelmiş olduğumuz noktada da aslında hiç de farklı bir konumda değiliz. O gün için bu ifadeleri kullandığımızda karşılaştığımız cevap şuydu: bu benim problemim değil. Ama bugün hayretle müşahede ediyoruz ki Anadolu futbolunun, Anadolu takımlarının gelir kaybı her ne hikmetse 3 sene sonra bugün yayıncı kuruluş tarafından algılanmış durumda ve bundan alakalı olarak da yanılmıyorsam dün akşam kendileri bir bildiri yayınladılar. İşte biz şu kadar para verdik ama ihale bize verilmediği için çok büyük finansal açmazın içerisine gireceksiniz şeklinde. Ama o bundan 3 sene önce düşünülecek konuydu.
Peki ihale nasıl neticelenecek başkanım? Şu an ihale süreci çok karmaşık bir hale. Nasıl neticelenecek size göre, Kulüpler Birliği'ne göre?
Yo, aslında fazla karmaşık bir halde değil, süreç yürüdüğü için ben de yeni yeni öğreniyorum. Yani ihalelere yatkın bir insan olmadığımdan dolayı ihale süreci devam ettiği için ondan alakalı olarak belirleyici ifadeler kullanmanın sağlıklı olmayacağı yolunda ama yani çok da karmaşık bir durumda değil. Ha şöyle, yani çok da şey değil, açık, şeffaf, berrak değil. Ama çözülmeyecek gibi de değil. Zaten bu kadar kulüp başkanı, bu kadar iş dünyasının, ticaret dünyasının içinde olan insanlar ve naklen yayın ihalelerinde bu kadar tecrübe sahibi olan Türkiye ve aynı zamanda da biliyorsunuz yetkili olan Türkiye Futbol Federasyonu. Yasa Türkiye Futbol Federasyonu'nu yetkili kılıyor. Ve birkaç ihaleyi gerçekleştirmiş, naklen yayın ihalesini gerçekleştirmiş, gerçekleştirme tecrübesine sahip olan Türkiye Futbol Federasyonu ve yardımcı olarak da biz kulüpler yani bir şekilde zaten bu sorunu çözmemiz lazım. Ama tabii ki yani sizin de ifade ettiğiniz gibi Bir anlamda da global olarak dünyanın içerisinde bulunduğu ekonomik şartları da göz önünde bulundurduğumuz zaman ekonominin bu kadar stabil olmadığı bir süreçte bu ihale tarihinin de gelmiş olması, <laughs> bu süreçte devam ederken kuzeyimizde de bir savaşın patlak vermiş olması, ben bunu yani çok büyük bir şanssızlık olarak değerlendiriyorum. Ama dediğim gibi inşallah en kısa süre içerisinde kulüplerin menfaatine olacak bir neticeyle sonuçlandırırız diye temenni ediyorum. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar, sağ olun.